Vuu, gel lan buraya. Vuu, gel. Vuu. Senle, senle eskiden savaşmıştım. Yani senin ne yapacağını biliyorum. O, o, o. Ne oluyorsun lan? Şerefsiz. Po, po. U, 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 u. Dedim işte yapamazsın diye. U. U. Aa, bu çok sıcak. Seni yeneceğim. Al lan bunu. Lan o ne? Ne yaptın ki oğlum? Şey minnacık. Bu çok güçlüymüş lan. Yo, seninkinden daha güçlü. Gel lan buraya. Hı, yapamıyorum. Lan aletimi bozdu. Lan ne oluyor? Hayır, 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 olamaz. Olamaz. Hayır, seni artık yanıma çekemeyeceğim ama söyleyerek çekebilirim. Şu sarı kafayı yanına çek. Aa, lan ne oluyor? Lan minnacık şey beni yanına çekti lan. Bırak lan, bırak. Bırakmayacağım. Bırak. Bırak. Aa, sarılacağım lan buraya. Bu acıttı. Al lan. Puh. S G G bana gelmedi. Kapa lan çeneni, kapa. Kapa. Al lan bunu. Hayır, patronuma geleceğini bana gelsin. Hatta sana gelsin lan. Yo, bu ne saçma bir şey. Oradaki şeyi söyleyerek yap, söyleyerek de kontrol edebiliyormuş. Bu ne saçma bir şey. Upgrade aldım, hala yenemiyorum. Lan bu ne güç lan. Bir de bu Melon Titan'ın mini hali. Oğlum Melon Titan, Melon Titan o zaman çok güçlü olur. Hayır, sizi öldürmem lazım. Geri zekalı mal. Sen kime geri zekalı diyorsun lan? Gel lan buraya. Hı. Hu. Yeter. Yeter. Lan artık.
Al lan. Hı. Ne oldu lan? Benim buradaki şeyim sayesinde her şeyi sana atacağım. Yani al. O, oğlum o zaman bunu yemek imkansız. U, u. Ama şöyle bir şey var ki lazerimi atamaz. Bu yüzden sana lazer saldırısı yapacağım. Hayır, kaç. Kaç, kaç Alfa Melonus kaç. Hayır, kaçmayacağım. Hayır, o gerçekten çok can acıtıyor. Ben senden daha güçlüyüm bu halimle Titan. Oğlum o zaman Titan sensin. Ben niye sana emir veriyorum? Sık lan, senin o şeyin bende işe yaramaz. Nasıl yaramaz ya, nasıl? Lan bu ne saçma bir şey. Yarayacak. Hı, boyun kısa diye var ya. Ya niye yanmıyor bu? Ölsene. Gebersene lan. Geber. Niye ölmüyor bu? Of. Öl lan. Ben ölmem. Al lan. Bekle. Zekamla. Oh! Lan kolumu kırdı. Hı. Sana demiştim. Kırsa bile aa, gene de iyileştiririm lan. Oha oğlum. Sen ne kadar güçlüymüşsün. Ben güçlüyümdür. Evet ama al lan. Hayır, roketin gitti. <laughs> Yo, Titan halimle ben bu veledi nasıl yenemem? Yetti lan. Sana o lan ne oldu bana? Lan ne oldu bana? O kafam. Kafamı bırakın lan, kafamı bırakın. Heh, tuzağımıza düştün gerizekalı. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Sen kim olduğunu zannediyorsun? O. Ben robot. Emrinizdeyim komutanım. Robot, sen kendini ihmal edebilirsin. Tamam. Robot mu? Lan bu tuzak mıydı? Hı. Geri zekalı, tuzağıma düştün. Lan sendin ha, sendin. Bunu tahmin etmeliydi. Lan, senin sesine ne oldu lan? Bunun sesine ne oldu? Hı, roketimi ama hala ihmal edemedin. Al lan. Bende de o özellik var.
Hangi özellik? Yoksa sen de mi upgrade aldın? Evet lan. Evet, ben de upgrade aldım. <laughs> Niye, ne oldu? Beğenemedin mi? Geri zekalı. Lan ne oldu? Ee, arkadaşlar oyun çöktü. Herhalde. Oğlum bir tane roket attık lan. Anne. Oğlum ne oluyor? Bir Arkadaşlar oyuna girip çıktım ve görüntü bu. Oğlum bu ne? Ee, şunu bir şöyle yapalım. Evet. Bahaneleriniz nelerdir? Ya aslında ben sizin adama vurmak istemiyordum. Ama yanlışlıkla vurdum. Aynen. Yanlışlıkla. Oh! Allah'ım bunu. Lan delireceğim. Yeter artık. Mal mı oğlum bu? Ben ona basmadım ki ama. Öf, bırak şunu. Bekleyin. Öf, bırakın lan beni lütfen. Bırakın lan beni lütfen. Oh. Üf. Üf. Ulan. Oh, oh, oh. Vücudumun içinden geçiyor bu mermiler. Bu ne? Bu ne? Yapacak mısın lan bir daha? Bir daha yapacak mısın? Hayır, hayır, hayır. Allah. Tamam yapacağım, özür dilerim, özür dilerim. Hayır, tamam bırak bırak. Aferin. Senin kafanı kırarım lan. Düzgün ol. Adam ol. Beni sinirlendirme. Salak. Adamdır salak. Hani özür dilemiştin lan sen. Bir daha yapmayacağım diye. Bu ne biçim özür lan? Senin özrünü var ya. Evet özürüm. Oğlum yetti lan. Ben sana gıcık kapmaya başladım. Ben de sana zaten baştan gıcık kapıyordum. Boş yapma. Aynen, sen deyince oluyor, ben deyince olmuyor değil mi? Beni bir çözsene, senle birebir atalım. <laughs> Ben seni parçalarım lan. Gel lan çözün de asalım. Bakalım kim kimi parçalayacak. Ama madem öyle gel lan. Bırakın beni. Mallar kaçacak, kaçacağımı bilmiyorlar.
Kaçacağını biliyoruz bu arada. Yani öyle kaçmaya falan çalışma. Lan bunlar biliyormuş kaçacağını. E tamam. Madem öyle savaşacağım. Abi sikeceğim artık, yeter ama. E ben ne olacağım? Sen gideceksin. Biz bununla bir teke tek düello yapacağız. E, tamam gidiyorum. Heh. Madem öyle. Bunu sen istedin. Ben de teke tek düelloya girmeyecektim. Ha. Kaşındın oğlum sen. Sen bir kere kaşındın, kaşınmayacaktın. Sen beni sinirlendirdin. Şunları açalım. Bunu upgrade özelliği olarak bir de bu şekilde buraya yerleştireceğim. Hı hı. Bekle. Bazı şeyler yapmam lazım. Evet, hayır böyle değil. Küçült küçült. Evet. Böyle. Bakalım şimdi ne yapacaksın. Salak. Senin o kemiklerini ayıracağım. Lan oğlum. Hı. Heh. Buradan böyle. Aha. Şimdi bakalım ne yapacaksın. Şöyle bir kendime kaydedeyim. Şöyle atıran random bir tane bir şey attım. Bakalım. Burada nasıl gözüküyorum. Uy, çok yakışıklıyım. Bana düşmeyen kıza ne bileyim. Hadi lan başlasana. Ne öyle duruyorsun? Başla. İlk kim vuracak? İlk kimin vuracağı diye bir şey mi var lan dövüşte? Seni ben ilk başta bir paramparça edeceğim. Oo! Oo! Ü, ü. Oo! Hmm. Yat aşağı. Kaçarak oynama lan, kaçarak oynama. Ben kaçmıyorum ki oğlum. Minnak boylu. Evet, senden birazcık daha küçük boyluyum. <laughs> Harbiden lan sen benden küçüksün.
Şöyle bir yan yana duralım. Ben senden büyüğüm. Kalıp olarak benden üstünsün. Ama kendimi büyütebilme özelliği sende var mı? Yoktur ki. Kendini büyütebilme özelliği lan bir teklere gidem. <laughs> Ol. Ben normalde senden daha büyüğüm oğlum. Bir random da. T T T T. Ve T. Evet. Lan tamam. Ne oldu? Ö, abi ben seninle kavga etmek istemiyordum. Aynen. Şimdi seni paramparça edeceğim. Benim askerlerime vurmayacaktın. Ulan kim senin askerlerine vurdu? Sen vurdun. Sen. Dedem vuracağım hali yok ya. Yo, kim bilir belki vardır. Ulan dedem hakkında düzgün konuş. Seni var ya. Lan ne oluyor? <clears throat> Hu. Herhalde bir, bir şey oldu bana. Yok düzeldin düzeldin, azizliktir. Tamam azizlik bittiyse gel lan buraya. Lan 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 ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan. Oh! Lan ne yapıyor bu? Bırak lan beni. Oh. Kafam. Oh kafam. Bıraksana oğlum beni. Lan bırak. Oh. Lan bıraksana. Bırakmayacağım. Hı. Lan çık. Oh. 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 Lan git. Git. Oh. Lan ne oluyor? Oh. Oh. Tamam abla. Oh. Ah. Oh. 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 Lan bu ne güç? <laughs> Ne oldu? Teke teke çağırdın. Hı? Oo. Oo, lan ne oluyor? Oo. Oo. <laughs> Ne oldu? Kolaydı S G G. Lan ne oldu bana yine? Lan bana ne oldu? Beklemem lazım. Ben.
Bekle şunun yanına gideyim. Hmm. P U B G karakterinin alaka. Ne oldu lan? Ay yazık, sen yere mi düştün? Çok da umurumdaydı. Ne oldu lan? Ne oldu mu var lan gerizekalı? Ah. Sen kime gerizekalı diyorsun lan? Ne oldu, dayak mı yedin? Böyle ağzının ortasını kırarım. Ne oldu, yerden yere mi vurdum lan ben seni? Sen dua et lan. Sen dua et, benden daha güçlüsün. Sus lan. Oo, oo, hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Konuşacağım mı lan bir daha? Senin o kafanı kırarım ha. Düzgün konuş lan. Düzgün. Ve arkadaşlar bu video bu kadardı. Bu arada çok iyi yerden yere vurdu Titan ha. Neyse bay bay, görüşürüz.